Herkese merhaba. Narkotik madde deyince aklınıza ne geliyor? Zihninizde tasavvur edin. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün web sayfasında narkotik suçlar başlığı altında bağımlılık nedir sorusuna verilen cevaba göre kişi zarar görüyor ama kullanmaya devam ediyor. Uzun süre bırakamıyor, kullanmak için sürekli arayış içinde oluyor, giderek kullanımını artırıyor ise işte kişi üzerinde bu hallerin oluşmasına bağımlılık deniyor. Böyle bir bağımlılığa neden olan şey de narkotik madde. Bağımlılık yapan narkotik madde Emniyet Genel Müdürlüğü'nün web sayfasında şöyle tanımlanıyor. Beyin işlevlerini ve tüm bedensel yapıları etkileyerek zamanla organ sistemlerinde kalıcı değişikliklere yol açan, ruhsal ve davranışsal sorunlar oluşturan, yaşam için gerekli olmayan doğal ya da yapay, sahte iyi oluş hali ortaya çıkaran maddeler. Demek ki yasal olsun olmasın böyle bir etki oluşturan tüm maddelere narkotik madde, yani uyuşturucu madde deniyor. Bir de cerrahide kullanılan narkoz var. O da narkotik madde ama tıpta doktorların eliyle ve tedavide kullanılırsa yasal. Cerrahi tedavide anestezi verilen kişi geçici bilinç kaybına uğrar, duyu fonksiyonları ortadan kalkar. Bundan sonra narkoz verilen kişinin üzerinde istediğin tasarrufta bulunabilirsin. Kesersin, biçersin, dikersin ama onun bundan haberi bile olmaz. Yani kısaca yasal olsun veya olmasın narkotik madde verilen kişinin üzerinde dilediğin tasarrufta bulunabilirsin. Bu son cümle çok önemli. Bunu aklınızdan çıkarmayın. İşte bunlara benzeterek ben de narko-siyaset tabirini gündeme getiriyorum. Narko-siyasetteki narkotik madde siyasetçinin sarf ettiği kelimeler ve cümlelerdir. Siyasetçilerin kitlelere uyutup, uyuşturup üzerinde dilediği gibi tasarruf etmesini sağlayan narko-siyaset, maruz kalan kişiyi tatmin ve mutlu etse bile aslında yasa dışı narkotik maddeler kadar, hatta onlardan daha fazla zarar veriyor. O halde şimdi narko-siyaset nedir onu anlatayım. Medyatizma başlıyor. Pek çok siyasetçinin genel söylemlerine bakarsanız çoğu zaman yalanları görürsünüz. Yalanı ortaya çıktığında yüzü hiç kızarmayanları görürsünüz. Gerçekleştirilmeyen vaatleri görürsünüz. Siyasi varlığını sürdürmek için aldatanları, hakikatleri çarpıtanları görürsünüz. Dün hak dediğine bugün batıl diyen, dün doğru bulduğunu bugün yanlış gören, dün ak dediğine bugün kara diyenleri görürsünüz.
Dün sövdüklerini bugün övenleri görürsünüz. Dün birbirlerine ağza alınmayacak hakaretler ve iftiralar edenlerin bugün omuz omuza durduklarını, sırt sırta verdiklerini, yan yana geldiklerini, ortak hareket ettiklerini görürsünüz. Yapmadığını yapmış gibi gösterenleri görürsünüz. Halkı kandırmayı marifet bilenleri görürsünüz. İnsanların arasındayken ve seçilmeden önce çok mütevazı ama seçilince kendisini seçenleri unutanları görürsünüz. Seçimden önce söylediklerinin seçimden sonra tam tersini yapanları görürsünüz. Dürüst olmaktan kaçanları görürsünüz. Şahsi çıkarları için milletin çıkarlarını satanları görürsünüz. Yapmayacağı şeyleri vaat edenleri görürsünüz. Amerikalı yazar, Amerika'daki kölelik düzenini anlatan ve gerçek verilere dayanan o meşhur Kökler kitabının yazarı Mark Twain diyor ki, politikacının hayatının yarısı seçmeni, öbür yarısı birbirini aldatmakla geçer. İşte bunlardan çokça görürsünüz. Ancak bir şey daha görürsünüz. Tüm bunlara rağmen o siyasetçiler kitleler tarafından büyük rağbet görür. Acaba niye? Nasıl oluyor da böyle oluyor? Sorunun cevabı narko-siyaset kavramının mahiyetinde gizli. Elbette tüm siyasetçilerin böyle olduğunu söylemiyorum ama siyaset arenasına baktığınızda bu tür siyasetçi profilinden çokça görürsünüz. İşte ben bunlara narko siyasetçi diyorum. Narko siyasetçi tipi siyasi arenanın en rağbet gören aktörleri arasında daima yer buluyor. Böyle bir yeri çok ustaca, profesyonelce, tabii biçimde yalan söyleyerek elde ediyorlar. Nitekim bu hususa dair Hitler'in bir sözü var. Diyor ki Hitler, eğer bir yalanı yeterince uzun, yeterince gürültülü ve yeterince sık söylerseniz insanlar inanır. İnsanları bir yalana inandırmanın sırrı yalanı sürekli tekrar etmektir. Sadece tekrar, tekrar ve tekrar söyleyin. İşte narko siyasetçi yüzü kızarmadan, sesi titremeden ve tabii bir halde yalanları sürekli olarak tekrar tekrar söyleyebilen siyasetçidir. Şimdi narko siyasette neler olur, narko siyasetçi neler yapar, narko siyaset nedir ona bakalım. Narko siyasette özgürlükler kısıtlanır, bilgiye erişim engellenir, çok önemli problemler halkın gözünden saklanır veya başarılmış gibi gösterilir. Hakikatler ters yüz edilir. Yeni yalan söyleme ve ikna teknikleri geliştirilir. Kamuoyunu kandırmak için sistematik ve yaygın olarak yalan söylenir. Halk yalanların aslı olmayan başarı hikayelerinin peşinden sürüklenir. Çok büyük problemler ve başarısızlıklar bile halktan gizlenir. Üstelik büyük başarısızlıklar çok büyük başarılarmış gibi gösterilir. Sürekli olarak Gerçek dışı bir kurgu tasarlanır ve topluma enjekte edilir. Halkın gözünü boyamaya yönelik ardı gelmez yalanlar üzerine kurgulanmış bir propaganda mekanizması işletilir. Narko siyasetçi siyasi emellerine ulaşmak için gizlilik ve kandırmayı, kasıtlı sahtekarlık ve açık yalanı meşru araçlar olarak kullanır. Doğru ve doğrucu olmayı siyasi erdemler arasında saymaz. Siyasi meselelerde her zaman yalana başvurur. Narko siyasette öyle yalanlar söylenir ve yalanlar öyle ustalıkla söylenir ki bu yalanlara maruz kalan ve inanan kitleler hakikatleri söyleyenleri taşlar, yalan söyleyenleri ise alkışlar. Narko siyasetçinin yalanları millete gerçekten daha makul ve mantıklı görünür. Narko siyasetçi hakikat öyle olmasa da insanlara onların duymak istediklerini söyler. Nasıl bir tepki bekliyorsa o tepkiyi alabilecek şekilde senaryo edilmiş sunumlar yapar. Narko siyaset bir süre sonra kitleleri hakikatlerden rahatsızlık duyan, yalanlarla avunmaktan mutlu olan güdülecek sürülere dönüştürür. Narko siyasette kitle iletişim araçlarının da etkin yardımıyla kitlelerin algıları biçimlendirilip ele geçirilir, olgular değiştirilir. Var olan olgular yok gibi, olmayan olgular var gibi gösterilir. Çok önemli pislikler hasıraltı edilir, çok büyük suçların ve günahların üzeri örtülür. Ön planda kitleleri oyalayacak bir gündem döndürülürken arka planda farklı fırıldaklar çevrilir. Yolsuzlukların siyasetçinin hak ettiği bir mükafat gibi algılanması, hırsızlıkların kitleler tarafından duyarsızca gözden gelinmesi sağlanır. Hakikatler halının altına süpürülür, çarpıtılır, inkar edilir, unutturulur. Narko siyasette insanların tüm önemli ve işlevsel hakları ellerinden alınır, tüm hukukları çiğnenir. Ama yine de aynı insanlardan teveccüh görecek bir algı biçimlendirmesi yapıldığından bunun narko siyasetçiye bir zararı dokunmaz. Çünkü narko siyasetçi insanlara hakikati değil, duymak istediklerini söyler. Nasıl olsa söylediklerini yapmayacak, yaptıkları da söyledikleri olmayacaktır. Nasıl olsa kimse denetlemiyor diye dilediği kadar palavra sıkabilir. Gerçekleri görmezden gelmede, değiştirmede veya çarpıtmada ustadır. Yaptığının yanına kar kalacağına dair bir siyasi ve tarihi tecrübesi vardır. Onu sonuna kadar kullanır. Hukuk görünümü altında zulmün alasını yapar. Kimse de buna uyanmaz. Narko siyasetçi için önemli olan kendi halinin ve vasıflarının ne olduğu değil, hangi imajla tanındığıdır. Gerçekler ne olursa olsun nasıl bir imaj ile tanınmak ve karşılaşmak istiyorsa ona uygun bir imaj üretir, ürettiği bu imaja kitleleri inandırır. Sürekli manipülasyon tekniklerine başvurur, yaptığı vahim hataları ve suçları bile ustalıkla oynadığı mağdur rolüyle kitlelerin algılarından kaçırır.
Aldığı hatalı ve yanlış kararlar bile daha büyük bir kazancın altyapısı gibi sunulur. Halkı kandırmak ve manipüle etmek için birbirini tamamlayan veya yerine ikame edilen çok sayıda alternatif senaryolar üretir. Her duruma uygun hedefleri, her hedefe göre hazır senaryoları vardır. Kimileri vaziyete uyanıp onlara hiçbir yalan fayda etmez hale gelince yabancı mihrakları ileri sürerek yerli duygulara oynar. Narko siyasetçi sanal bir güç ve güçlülük tasarımı geliştirir. Kitleleri ülkenin nasıl da çok büyük olduğuna, bu büyüklüğü kendi politikalarının sağladığına inandırır. Bunun için tatlı sert üsluplar kullanır ama esaslı bir otokrasi ile imalat hatası olanları susturmak için ceza ve infaz yöntemlerini hazır eder. Bu yöntemlerin ve uygulamaların hukuka uygun olup olmamasına aldırmaz. Tüm amacı bir sonraki seçimi kazanmaktır. Bunun için girmediği boya, giymediği elbise bırakmaz. Siyaset sürecindeki vahim hataları, kötü gidişatı, problemli halleri türlü hafıza baskılama sistemleriyle unutturur veya önemsiz gibi gösterir. Bunun için siyaset sürecinin eksenini istihbari çalışmalara ve kurumlara göre belirler. Böyle bir siyasete inanan inanır, inanmayan ise kabul etmeye mecbur bırakılır. Hakikatleri halkın gözünden saklar, yalanları genel kabul görecek şekilde yaygın bir hale getirir. Narko siyasetin dili nefret söylemidir. Narko siyasetçi sürekli bir karşıt güç, bir düşman cephe oluşturur ve insanları düşmana karşı teyakkuza geçirir. Destekçilerine oyalanacakları ve mücadele edecekleri bir düşman üretir ve önlerine atar. Sonra geriye çekilir. Kitleler oyalanırken, insanların dikkatleri başka yerdeyken narko siyasetçi kendi işine bakar, gemisini yürütür. Lafla peynir gemisi yürümez derler ama narko siyasetçi gemisini propagandist ve manipülatif laflarla yürütür. Narko siyasetçi sürekli taarruz halindedir, sürekli saldırgandır. Taraftarlarını da sorup sorgulamamaları için olmayan düşmanlara karşı teyakkuz halinde tutar. Kitleleri yanında tutmak ve peşinden sürüklemek için gerekli heyecanı sürekli olarak bir karşıt kesim üretip onlara saldırtmakta arar. Narko siyasetçi suçlarını, günahlarını, hatalarını, kusurlarını, başarısızlıklarını perdelemek için daima baskın çıkar, etrafına posta koyar. Sahtekarlıkları ortaya çıksa bile öyle pişkindir ki yüzü kızarmaz, ustalıklı bir manevrayla gerektiğinde tüm ahlaki normlara meydan okuyarak vaziyeti lehine çevirir. Suçlu psikolojisiyle tüm yerleşik değerlere karşı imha edici bir saldırganlık içinde olan bu tavırları kitlelere güçlü ve idealize edilmiş bir vasıfmış gibi empoze eder. Yalanlara da talanlara da kamu yararı adını verdiği tılsımlı bir kelime ile meşruiyet kazandırır. Başkalarının masumiyetini suç, kendi suçlarını masumiyet gibi gösterir. Haram helal tanımaz, doğru yanlış önem vermez, hak hukuk bilmez.
Narko siyasetçi insanların düşüncelerini, davranışlarını veya duygularını kontrol etmek için her yolu kullanır. İnsanların bakış açılarını istediği yöne çevirir, onlara aslında istemediği kararlar aldırmayı başarır. Bunun için söylemeyeceği yalan, çarpıtmayacağı hakikat, bozmayacağı denge, çiğnemeyeceği değer yoktur. Bu esnada insanlara duygusal ve fiziksel zarar vermekten çekinmez. İnsanların özgüvenlerini bozar, kaygılarını artırır ve istediği yönlendirmeleri yapar. Kitlelerin üzerinde kontrolü sağlamak için onların duygusal ve zihinsel sağlıkları üzerinde oynar. Bunun için kitlelerle duygusal bağlılık kurma görüntüsü verir, kitlelerin hislerini sömürür, onlarda utanç, suçluluk, kaygı ve benzeri olumsuz duygular oluşturur. Böylece kişilerin özgüvenini ve hayat kalitesini düşürür. Narko siyasetçi insanların o zamana kadar sahip olduğu gerçeklik hakkındaki algılarını bozar. İnsanları bildikleri hakikatler hususunda bile şüpheye düşürür. Bu kafa karışıklığından yararlanarak onları istediği gibi yönlendirir, kontrol altına alır. İnsanların özgüven eksikliğini kullanır. Egolara hitap eder, nefsaniyeti okşar. İstediği davranışlara yönlendirmek için türlü yollar kullanır. Duygu sömürüsü yapar, insanların acılarını, endişelerini veya kaygılarını kullanarak kendi çıkarlarını elde etmeye çalışır. Kimi durumlarda da insanları en temel haklarından veya ihtiyaçlarından mahrum bırakır. Bu mahrumiyetin giderilebilmesi için kendine muhtaç hale getirir. Böyle bir algı oluşturur. İnsanları korkutur, tehdit eder. Rakiplerini veya bazı kesimleri küçümser, onları aşağılayıcı, küçük düşürücü ve saygısız davranışlarda bulunur, değersizleştirir, kendilerini önemsiz hissetmelerine neden olur. Böylece onları baskı altına alır, yandaşlarının galeyana gelmesini sağlar. Narko siyasetçi başkalarının duygularına karşı duyarsızdır, onların duygularını sömürür, kendi çıkarlarını her şeyden önde tutar, diğer insanların hislerine ve çıkarlarına değer vermez. Değer veriyormuş görünümü verse de fiilen ve nihayetinde hiçbir değer vermez. Kendi hatalarını, suçlarını, günahlarını, sorunlarını, başarısızlıklarını, beceriksizliklerini başkalarının üzerine yıkar. Kendisini sürekli mükemmel ve masum, başkalarını daima suçlu, beceriksiz ve aciz gösterir. Bariz hatalarını bile kabul etmez. Gerçekleri çarpıtır, duyguları kullanarak kişileri suistimal eder. İnsanlara baskı yapıp kararlarını değiştirmeye çalışır. Sürekli eleştirir ve kişinin kendine olan özgüvenini zedeler. Hep belirsizlik ve karmaşıklık oluşturup insanların kafalarının karışmasına sebep olur. Sosyal medya yayınlarıyla sürekli bir algı biçimlendirmesi yürütür. Narko siyasetçi başkalarını kendi yararı için kullanır, kontrol eder ve bir şekilde etkilemek için tasarlanmış davranışlarda bulunur. Dürüst değildir, narsisttir, nepotizmin dibine vurur. Bazen timsah gözyaşları ile, Bazen bazı hatalarının olduğunu söyleyip mütevazı ayaklarına yatarak, bazen parayla veya çeşitli maddi rüşvetler vererek kitleleri etkiler. Bunları öyle ustalıkla yapar ki suçlarını veya başarısızlıklarını itiraf etse de insanlara kendini alkışlatmasını becerir. İnsanlardaki etrafını memnun etme hastalığını, başkalarının onayını alma ve kabulünü kazanma duygusunu, olumsuz hal korkusunu, kimlik bunalımını, aidiyet karmaşasını, özgüven düşüklüğünü istismar eder. Aldatır, zorbalık yapar, karakter suikastı yapar, baskı yapar, gözdağı verir, karalama kampanyası yürütür, beyin yıkama teknikleri kullanır, sürüleştirir, güveni kötüye kullanır, finansal oyunları ve ekonomik sorunları kullanır, medya manipülasyonuna başvurur, kitleleri etkilemek için elinden gelen her şeyi yapar. Narko siyasetçi insanları kendine hayran bırakacak ama aslı astarı olmayan başarı hikayeleri uydurur. Her başarıyı kendine mal eder, her başarısızlığı başkalarının üzerine atar. İşler iyiye gittiğinde bunu kendisi yapmıştır. Kendi beceriksizliğinden ve kötü halinden dolayı işler bozulunca kabahati başka mihraklara atar. Narkotik maddeyi kullanan veya bu maddeye maruz kalan kişi özgürlüğünü kaybediyor, kendine olan güveni zayıflıyor, özgüvenini yitiriyor. Kendini kontrol altında tutamıyor, iradesini etkin kılamıyor, ideallerini kaybediyor, hayattan beklentisi kalmıyor veya beklentisi düşüyor, zamanla insani ilkelerini de kaybediyor, tamamen narkotik maddeyi verene bağımlı ve muhtaç hale geliyor, kendi iradi varlığını etkin kılamıyor. İşte narkotik maddelerin bu işlevlerini kitlesel duruşu uyuşturmada kullanmayı esas alan narko-siyaset, çoğu siyasetçinin politik söylemlerinin ve söylevlerinin kitlelere uyuşturması anlamına geliyor. Narko-siyaset lokal anestezik özellik taşır. İnsanlar her şeyiyle canlı kanlıdır ancak idrak merkezleri, algı yetenekleri uyutulmuş, uyuşturulmuştur. O yüzden insanlar bireysel ve kitlesel olarak narko siyasetçinin yapmış olduğu tüm tasarruflara açık hale gelir, üzerinde yapılan tüm muamelelere itiraz edecek durumdan uzaktır. Narko-siyaset sosyal ve kitlesel bir narkozdur. Bu narkozdan uyanmak için politik teamüllerin çizmiş olduğu hudutların dışına çıkabilmeyi becermek lazımdır. Algıları değiştirmek, bu zamana kadar edinmiş olduğu ön kabulleri ve ön yargıları bir kenara bırakmak, Allah'ın verdiği akletme melekesini kullanmak, beynini başkalarının tasarrufuna vermemek gerekir. Narko-siyaset hakka, hakikate, doğrulara dayanmaz. Kitleleri uyutmayı, narko siyasetçiye hizmet eden sürülere dönüştürmeyi esas alır. Sürüden çıkmadan, iradesini kullanmadan narko siyasetçinin gütmüş olduğu bir sürü elemanı olmaktan kurtulmak mümkün olmaz. Bunun için adil siyasetin egemen olması gerekir.
İnsanları dünya ve ahirette kurtulacakları yola irşad etmekle onların salah ve menfaatlerine çalışmak gerekir. Allah'ın vahyinden başka hudut ve hüküm, Resulullah'ın örnekliğinden başka önderlik tanımamak ve başka her şeyi bu ölçüye göre tartmak, ölçüp biçmek gerekir. Narko siyasetin efsunlu atmosferinden kurtulmak için efsuncu başının mankurt sürüsünden çıkmak gerekir. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.